Hadi oğlum Brenner, bitir artık. Bitir, bitirdim be. İşte bu be. Golcünüz güzel olunca gerisi hikaye. Bence bu gol olur hocam.
Gol olur.
Bence bu gol olur hocam. Demedi deme bak. Bak çok top çok döndü. Bu gol olacak hocam. Oo, biz bu işin duayeniyiz be. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Oo, çak hocam, ne yaptı o? Oğlum bir gol. İrfan Can vur. Gol geldi be. İşte bu be. Attı onu. Bravo. Güzel pas. Bu gol olur bence. Bu gol olur. Bu gol olur. Ankara'dan çıkış yok kardeş. Çok iyiydi be. Vallahi şu golü izlemek istiyorum. Alperen Babacan Ankara'mızın alt kendi has kadrosunda. Ömür yapma be. Yani seni oyuna aldım. Evet hocam.
Nasıl, nasıl düştü?
UEFA Kupa finalimizdeyiz. He?
Nasıl düştü?
Evet hocam. Sütünü değişti ve gol geldi be.
Gol geldi.
Finalde gol geldi.
Biraz gol.
Çak hocam. Kupa için gol geldi. Ve nasip oldu işte.
Ben, ben, ben,
Kupamız geldi be. Bravo hocam. Hep senin emeklerin var bu takımda. Bravo be. Evet. Avrupa U E F A'daki ilk maçımız. Şöyle bir gelelim. Ee, Dinamo Zagreb'le şöyle hemen takımımızı olduğu gibi oturtamayı oturtmadığımızdan şöyle bir e, değişiklikler yapalım. Dinamo Zagreb'e ofansif oynayacağım. Atabildiğim kadar burada atmam lazım. Çünkü kadrom çok dar. Ee, benim gol veya goller atmam lazım. Oraya avantajlı gideyim. Hadi İrfan Can. Ah be. Yedekteki oyuncum yok. Şaka gibi. Gol be. Ah, offside. Brenner golle dönüyor. Sakatlıktan kurtuldu. Nereye kadar dayanacağız U E Fa'da bilmiyorum. Bu adamların bir sakatlanmaması lazım. Gol be İrfan Can. Mandzukic. Aa, bu kötü oldu. Şöyle yüklenelim. Brenner. Brenner bitirdi. Brenner bitirdi. Çok iyi oldu bu.
Çok iyi hadi oğlum. Aa, tuttu topa bak. Güzel. İlk maç üç bir. Güzel skor. Evet, şimdi Zagreb'deyiz. Bakalım ilk maçımızı üç bir yenmiştik. Şöyle. Daha iyi. Evet. Fiyat Arp. Aa, direkten döndü. İrfan Can. Bir de golle süsleyelim. Tam olsun. Serkan hadi oğlum. Bir gol. Gol be. İşte bu. Cidden işte bu. O gruptan çıkıp da U E F A'da yargı dağıtmak her baba yiğidin harcı değil. Bunlar için daha güzel olacak. Hadi oğlum. Bir gol. Ah be. Hadi oğlum Brenner, bitir artık. Bitir, bitirdim be. İşte bu be. Ve bu turu geçiyoruz. Bravo çocuklar. Merhaba oyun severler. Şimdi bugün e, UEFA ikinci tur maçımızda Olympiakos'ta karşı karşıyayız. Bakalım Ankaragücü'yle Ankara'da Olympiakos'u nasıl yeneceğiz Yunan kardeşlere. Hadi bakalım. Sıkışık kadroyla bu işi başarırız bence hocam.
Evet, başarılı.
Ya ama şu sarı kartlar marı kartlar bizi bitirmezse iyidir hocam. Brenner vur.
Bunlar.
Aa, bence bu gol olur hocam.
Evet. Soruyor burada.
Bence bu gol olur hocam.
Evet, bu kadar.
Demedi deme bak.
Evet.
Bak çok top çok döndü.
Evet.
Bu gol olacak hocam.
Evet. Aa!
Oo, biz bu işin duayeniyiz be. Gol dedik mi gol.
Evet.
Çak hocam. Şimdi kadroda adam yok. Yapacak bir şeyim yok yani. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Oo, çak hocam, ne yaptı o? Gole bak.
Havza mı?
Harun attı.
Anladım.
Hocam bu gole şapka çıkartılır yani bak.
Evet, satrancı kafamda.
<laughs> Aynen hocam, ne vurdu be. Çıkartalım ama kaleciyi sokma oraya ya. Bakmadan yine çıkarttım oyuncuyu. Kaleciyi sol beke aldık. Hayırlara vesile olsun. Brenner bitir oğlum.
Bu ne?
Gol be! İşte bu. Fişi Ankara'da çekiyoruz arkadaşlar. U E F A'da tükenmişe benziyor diyor.
Bu kaldı. Evet.
Oo, bu gol sıkıntılı oldu. Boş ver diyelim. Böyle bitsin. Evet, istediğimizi aldık hocam.
Evet.
Bravo çak. Diğer maçta bakalım ne yapacağız. Evet, şimdi Olympiakos deplasmanındayız. Hamza hocamla beraber var. Kaliteli ayaklarımız ama işte biz hocam senin beni uyarman lazım UEFA zamanı.
Niye?
İşte e, şunu alalım bunu alalım diye. Bak ben yanlış hata yapmışım hocam.
Evet.
Gol be!
Gol be.
Golle başladı. Afiyet olsun hocam.
O kim?
Gomez.
Gomez.
Evet.
Gomez bizim mi?
Bizim hocam. Ama tehlikeli geliyorlar. Mendy. Medi Kamara. Dakika seksen üç gerçi bir ara yani ne yapsın çocuk, sakat sakat oyun aldı. Şu an bence sıkıntılı bir hareket yaptık.
Evet.
Şükür yenildik ama turu atladık.
Bugün
Bravo hocam, biz geçtik. Önümüze bakmaya devam ediyoruz.
böyle
Evet, çeyrek finalde Feyenoord'la eşleştik. Ankaragücü'nde, Ankara'mızda şimdi Feyenoord'u ağırlıyoruz. Şöyle güzel.
gol yok.
Hadi oğlum bir gol. İrfan Can vur. Gol geldi be.
Gol geldi.
İşte bu be. Hollanda'ya selam olsun. Yemeyelim çocuklar. Aman aman, bravo. Bravo Alper. Hadi oğlum İrfan Can.
At, oğlum.
Atalım bir tane. Gol be.
Gol be.
İşte bu be. Çak. Hocam Hollanda'ya mutlu gidiyoruz.
Yine çakalım.
Gel hocam. Bence de bir daha çakalım. Burası Ankara kardeş.
Böyle baba.
Bravo Hamza hocam.
Böyle baba.
Hamza Ayaz hocamdan inciler. <laughs> Evet.
Hamza'ya soracağım mı?
Sen Hamza Ayaz hocamızsın ya. Yalnız yani altyapı oyuncularımızla <laughs> çok iyi gidiyoruz.
Hamza.
Nerede patlayacağız bilmiyorum. Evet, bu sefer Hollanda'dayız. Ankara'dan uçak bayağı seyahat bilmem ne derken bizi bitirdi. O gol yedik. Nasıl gol yedik ya? Frikikten mi yedik? Aynen frikikten yemişiz. Takım ayarlayacağız diye gitti takım. Neyse.
İki beş.
Aman ha. Bravo. Hadi Brenner. Götür oğlum. Götür aslanım. Hadi gol atarız. Hadi gol olsun. Penaltı.
Penaltı. Bizim bizim
Bir de kırmızı kart ver tam olsun be. Tadından yenmez. Penaltı hocam.
penaltı.
Penaltı. Hadi Brenner oğlum.
Böyle.
At rahatlayalım koçum.
Hızlandık yapalım.
Golcüye kim dayanabilir be?
Hızlandık yapalım.
kırk yedinci golü. Bu olmadı bak. Bu hiç iyi olmadı. Bunun gol gireceğini zaten biliyordum yani ya. Böyle aşırı savunma diyelim. Evet, şu an sıkıntılı bir skor ama maç bitiyor. Evet.
Kaç öte?
Turu atlayan biziz.
Sıra bizi.
Şu çak oğlum. Çak Hamza hocam, yendik.
Yendi mi? Yen. Nasıl?
Yenilsek de biz atladık, sıkıntı yok.
Na, biz yenedik.
Vallahi ite kaka ite kaka <laughs> geliyoruz bakalım hayırlısıyla nereye gideceğiz bakalım.
Nasıl ya?
Evet, bu sefer Eryaman stadımızda Valencia konuğumuz, yarı finaldeyiz. U E F A'da işimiz zor. Ama biz de boş bir takım değiliz. Buraya bileğimizle geldik. Bundan sonrası da geri kendimiz götüreceğiz. Güzel. İrfan Can. Hadi Harun oğlum. Güzel bir pas. Attın onu. Bravo.
Güzel pas. Bu gol olur bence. Bu gol olur. Bu gol olur. İspanya değil kralı gelsin. İspanya kralı gelsin. Hadi Vieira. Hadi oğlum. Bir daha. Atarız. Gol be. İşte bu be. İşte bu. Ankara'dan çıkıyor kardeş. Çok iyiydi be. Vallahi şu golü izlemek istiyorum. Alperen Babacan Ankara'mızın alt kendi has kadrosundan bir atak bile yapamadı. Aman ha, gol yemeyelim derken gol yedik. Neyse en azından öndeyiz. Dikkat edin çocuklar. Aman. Diaby'ye bak ya. Lan hayırdır abisi ya. Bak. Oo, peş peşe. Ama bu kadar da atak verilmez ya. Yani bu kadar iyi oynuyorken bunu yaşamamız. Evet, iki ikinin rövanşında İspanya'dayız. Bakalım neler olacak. Dengeli diyelim. bir sıfır yeter bize. Vieira'yı mecburiyetten çıkarttım artık. Maxi Gomez aman ha. Bravo kale be. Umut Meraş da kötü ama yani değiştirsem oynatacağım adam yok. Ömür yapma be. Yani seni oyuna aldım. Aha. Açıldı vallahi penaltıyı. Çok iyi be. Hadi oğlum bize bir gol lazım. Hadi bize bir gol lazım. Atarsınız. Atarsınız. Attık be. Attık be. Allah'ım. Dikkat edin. Dikkat edin. Güzel. Hadi az kaldı. Bitiyor. Tur atlayacağız. Yuh, şu bitik takımla ve bu be. Finaldeyim be. Finalde. <laughs> Şaka gibi. Vallahi finaldeyiz be. Ankaragücüyle UEFA'da final. Şaka gibi adam penaltı kaçırdı döndü biz attık. Evet, Ankaragücüyle yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Nerelerden döndük, ne bedeller ödedik buraya geldik. Bakalım finalde Roma karşısında neler yapacağız. Başarılar takım be.
Hazır
Hamza Ayaz hocamız da geldi. Beraber eğlenceli, mutlu bir UEFA zamanı geçirdik. Kızalım oyuncularımıza, daha iyi olur bence. Evet hocam, UEFA Kupa finalimizdeyiz.
Nasıl, nasıl düştü?
He?
Nasıl düştü?
Evet hocam, sütünü değişti ve gol geldi be!
Geldi.
Finalde gol geldi.
Evet, evet.
Çak hocam, kupa için gol geldi. Fabio Vieira, hep övdüm bu adamı.
Bunlar,
Bak, Ankara'nın as kadrosuna Alperen.
bunlar nerede? Bunlar nerede?
O ileride. bir sıfır öndeyiz.
Bir sıfır.
Roma'yı yakıyoruz be, Roma'yı. Hadi oğlum bir gol daha rahatlayalım. İrfan Can penaltı.
Penaltı.
Allah, penaltı geldi.
Penaltı, penaltı.
Hocam penaltı, net penaltı gördüm.
Penaltı.
Abbi Heyran verdi penaltıyı.
Penaltı.
Brenner! Finalde iki sıfır be.
İki sıfır.
Roma değil kralı gelsin.
Bu, bu yüzden.
Juventus gelecek diye çok korktuk.
İki sıfır.
Hocamla beraber Brenner be. Sandi, aa, bir gol daha. Ya sen neyi defansımı çıkartıp da şey alıyorsun ya. Neyse inşallah bu dakikaları atlattı hocam. İşte burada okumadan her şeye tamam dememek lazım hocam. Böyle sonra karın ağrısı çekiyoruz bak.
Evet. Bugün ne kadar?
Evet hocam, benim yanlışım oldu, pardon. Seni dinlemedim bak, hata ettik.
Abone
Aman aman için çocuklar ve
Ne?
yani şu Utku'yu alalım bari. Şöyle yapalım. Hadi oğlum bitir maçı. Hadi bitir maçı, gol geldi be. Gol geldi.
Gol geldi.
UEFA finalde yargı dağıtıyoruz. Fabio Vieira.
Bana
İlk sezon Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü bitirdik. Oradan UEFA geldik ve deplasmanda hep kendi avantajımızda bulduğumuz skorlarla geldiğimiz yerden aman ha ve bitiyor. UEFA şampiyonluğu geliyor.
Ben
Galatasaray'dan sonra UEFA şampiyonluğu geliyor. Romalılar çileden çıktı. İtalya üzgün. Ve nasip oldu işte.
Ben
Kupamız geldi be. Bravo hocam. Hep senin emeklerin var bu takımda. Bravo be. İlk sezonda Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid, Paris, Inter gelmişti. Üçüncü bitirdik. Oradan U E F A'ya geldik ve Ankara'da öyle maçlar kazandık ki onun sayesinde buradayız ve UEFA şampiyonuyuz. Bravo çocuklar be, bravo.
Ama çocuklar bravo.
Ankaralılar sevinçli, biz sevinçliyiz. Teşekkürler, tebrik ederim hocam. Çok güzel takım kurduk.
Evet.
Şimdiki hedefimiz Haaland, Rashford ve diğerleri. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha ne videolar gelecek.